Zor görünümlü ama kolay bir şekil. Bakın burada şu açıları nasıl çizeceğiz? Biraz algı oluşturuyor ama kesinlikle sorun yok. Önce biz düz yerleri çizelim bir bakalım. L Enter. Ekrana tıkla, sola aşağıya yönlendirme. 50'den 40 çıkart. 10 yarısı 5'tir arkadaşlar. O halde burası 5 olur. Aşağıya doğru F5'te yönlendiriyorum. Aşağıya doğru ölçü eksik. Bakın 10 var, 10 var. Yukarısı da 15 olsun. Şuradaki yükseklik fark verilmemiş, unutulmuş. O halde orası 15 olursa, şurası 15 olursa 10 daha 25 aşağı inelim. Sağ yukarıya 70, yukarıya 10, İçeriye ne kadar? 70 eksi 50, 20 kalır. Yarısı 10. Yukarıya 25 dedik. Sola aşağıya 5 hesaplamıştık. Ve bitti. Burada tabii bir sıkıntı var. Şurada arkadaşlar. Şurayı silelim. L Enter. Bir dönme eksik kalmış orada. Uca tıkla. 10 yukarıya. Sağ yukarı kaç dedik? 70 eksi 50, 20, 10. Yukarıya 25 dedik. Sağ yukarıya da 5 dedik. Evet. Şeklimizi böyle yaptık. L Enter diyoruz. Ortaya tıkla, yukarıya doğru çık. O da 10 olsun. Sağ yukarıya 5, yukarıya 10 ve karşıdaki çizgiye şimdi tıkladık. Açılı çizgi ortaya çıktı. Seç, delete. L Enter, uca tıkla, sola aşağıya 5, yukarıya 10, çizginin ucuna tıkla. ESC. Z boşluk boşluk. Evet. Bakın ön tarafı çizdik. Kolayca. Şimdi arka tarafı çizmek için de copy diyelim. Arkada olan çizgileri seçersek fazla karışmaz. Bakın bu var. Bu var. Bu da var. Bu da var. Bu var mı? Yok. Gözükmüyor o. Bu da gözükmüyor. Bu da gözükmüyor. Ama şu gözüküyor. Bu da var. Ve bu çizgi de var. Arkada şu çizgi yok. Bu da yok. Başka yok. Boşluk. Buradan şu köşenin tıklıyorum. F5 ile sola doğru yönlendiriyorum. Boyu yazıyorum 40 arkadaşlar. Z boşluk, E boşluk.
Boşluk boşluk. Biraz evet, L enter diyorum. Ekran sığdırmak için şeklimizi ayarladık. Şimdi copy diyorum. Boşluk. Bakın, kopyalama imkanı varsa mutlaka kopyalamalıyız. Yani bizim çizimimizi çok hızlandıracak ve rahatlatacaktır. Şimdi budama yapalım. TR2 boşluk. Şuradaki çizgi de tam üstüne denk gelmiş. Bir hatalı da gözükmüyor. Bakıyoruz şeklimize, gayet güzel, mükemmel bir şekilde şeklimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi sırada ölçülendirmeden dal, iki boşluk, çizgi, uzaklık, iki boşluk, çizgi, uzaklık, iki boşluk, çizgi, uzaklık, tek boşluk. Uç, uç, uzaklık, tek boşluk, uç, uç, uzak. Evet. Biraz uzakta koymamız lazım. Yaklaşarak yapalım bari. Evet, devam edelim. Dal diyoruz tekrar. İki boşluk, çizgi, uzaklık, iki boşluk. Başka kaldı mı? Başka kalmadı. Şurada var. Fakat bu şekli burada kısa yaptığımız için sadece dal diyoruz, köşeleri tıklıyoruz. İstersek bunu dışarıda çıkarabiliriz ama bence çıkartmayalım. Şöyle uygun. Evet, şeklimiz bitti. Şimdi ölçülerinin çizgilerini, sonra da sayılarını düzeltelim. Önce çizgiler. Hepsini seçiyorum. Dimension oblique 30 diyorum. Hepsini seçiyorum. Dimension oblique 30 diyorum arkadaşlar. 30 olanlar bu ikisi 30'du. Şu bunlar, şu arkadakiler 150 derece. Dimension oblique 150 derece. Öndekiler de 90 derece. Seçiyorum Dimension oblique 90 diyorum.
Evet. Çizgi açıları düzeltildi. Şimdi ne yapıyoruz? Hepsini seçiyoruz sayıları düzeltmek için. Eksi 30 diyoruz önce. Bozuk olanları buluyorum. 2 tane bu sefer az çık kaldı. Artı 30 diyorum. Kontrol ediyoruz. Herhangi bir hata yoktur. Ama şurada mesela bu 50 ile bakın 40 aynı hizada değil. 50'yi tam orta noktaya getirirsek böylece kalite anlamında ikisini de aynı hizaya da getirmiş olabiliriz. İzometrik.